Ben bugün biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Evre oturup doğru konuşalım. Kampanyayı bugün açıyoruz. Evet çok konuşma yapıyoruz ama arkadaşlarım yanımda. Arabada gelirken şey dedim. Ne diyorduk ya biz? Ne anlatacaktık biz? Buraya gelince bütün heyecanım, gerginliğim gitti. Yerini mükemmel, müthiş bir mutluluğa bıraktı. Böyle bir karşılama gerçekten kendi adıma da, Ali adına da, An'ın adına da söylüyorum. Beklemiyorduk. Çok mahcup ettiniz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. yapmayın etmeyin. Bugün buradaki insanlar bize dedi ki yok biz buradayız ve biz de herkese şunu söylüyoruz. Biz tam buradaki insanlara güveniyoruz arkadaşlar. <laughs> biz, biz <de> güveniyoruz. <laughs> Bu nazar az önce bir ettim. Evinin duvarından asmış getirmiş. İrtimat, büromuza nazar değmesin diye. Teşekkür ediyorum kendisine. Ayrı, ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi evet. ki varsınız. 10 evet. yaşında bayramımız varmış. 10 yaşında çocukları siyaset düşünmek zorunda bırakan bir karanlığın içine doğurdular. Orada büyütüyorlar ama 10 yaşındaki çocuk 10 yaşındaki haliyle gerçekleri görüyor. Bugün bizim yanımızda. Bu çiçeklerden birini o getirmiş. Sağ olsun genç arkadaşım. Var köyde de varsınız. Ünlü partisi oldunuz. Eyvallah. <gülüyor> <gülüyor> Bu yanımdaki Anıl arkadaşlar. Anıl var. ikinci sıramızda. Biz buradan yüz bin değil. Şunu herkes çok iyi En az 300 bin oyla. Sadece seyirte mi gidiyor? Paçacı abilerim benimle geldi. Siz geliyorsanız biz varız diye diyorlar ya önlü partisi. Yanında Özgür ablamla tanıştım. Çiçekçiymiş. Düşenmemiş bu buketi yapmış elleriyle bize hediye getirmiş. Evet. Olan Özgür ablam getirmiş. Sağ olun. Gerçekten bugün biz niye buradayız? Mesela bunu çok soruyoruz bu güzel bir günde. Biz burada toplandık. Peki biz bugün niye burada toplandık? Çünkü artık başımıza getirilenlerden dayanacak gücümüz kalmadığı için toplandık arkadaşlar. Ay. Niye toplandık biliyor musunuz? Bize mesela 22 yıldır yöneten adam dün çıkıp, dün çıkıp hiç utanmadan vaatler vermeye devam edebiliyor ya hala. Aha biz bugün burada onun için toplandık. Ne yapacakmış mesela birçok genç arkadaşım var aranızda. Müjde müjdesini istiyor. <laughs> mülakatları kaldıracakmış. Kamudan <laughs> <laughs> mülakatları artık kaldıracakmış. Ya peki merak ediyorum buradan sormak istiyorum. Bilal Erdoğan'ın kartı Yapmış. Öğrencilerin halinden çok anlıyor ya KYK yurtlarından bilmem neleri arttıracakmış. Yani senin yüzünden bu ülkede Enes Kara diye bir çocuk mahkum edildiği tarikat yurdunda can verdi. Sen bu saatten sonra ne yaparsan yap biz seni affetmeyeceğiz. Bunu çok iyi bilin. Soğuk seni affetmeyeceğiz. bize vaatler veriyor ya arkadaşlar. Şunu çok iyi bilin. Etrafına civarına bakın bu insanın. Bu insanın asli vaadini ben söyleyeyim mi? Birçok kız kardeşim var benim burada. Destek için gelmişler. Ayaklarına sağlık çünkü iyiliklerine kadar hissediyorlar her gün bize yönelik ayrımcılığı. O yüzden buradalar. O yüzden seslerini yükseltiyorlar. Ve utanmadan çıkıp vaat veren Recep Tayyip Erdoğan denen zat yanına kimi almış? Hüdapar'ı almış. Yanına kimi almış? Yeniden Refah Partisi'ni almış. Sevgili kadın arkadaşlarım. Bizde bu insanın tek bir vaadi var. Ben size onu söyleyeyim. 6284'ü kaldırmayı var ediyor bu insan bize. Evde işte nerede olursa olsun şiddete uğradığımızda kırıp dizimizi oturmayı var ediyor bu insan bize. Yiyecek misiniz arkadaşlar? Yiyecek misiniz arkadaşlar? Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Biz bugün buradayız. Çünkü artık çok sıkıldık. Yalnızca yaşlı zengin erkek patronlarla tarafından yönetilmekten biz bugün bu yüzden buradayız. Arda var burada benim genç arkadaşım. Liseden yeni mezun olmuş. Anne seni babasını almış. Zorla buraya getirmiş. Var olsun sağ olsun. <laughs> biz <senin> gibi <laughs> Ve her gün aldığınızda her gün aldığınızda şunu çok iyi bilin. Açık tutuyorlar. Yok efendim barajı geçemezlermiş. Vereceğiniz oy boşa gidermiş. Bilmem ne olsa da seçilmezlermiş. Çok açık ve net söylüyorum. Biz emek ve İpti, özgürlük ittifakının bir bileşeni olarak bir baraj sorunumuz yok. Bizi burada tipi pusulada göreceksiniz. Sene Kadıgil yazacak. Anıl Denizci yazacak. Ali Onay yazacak. Fatma ablam yazacak. Önder yazacak. Fırat yazacak. Yoldaşlarımız evine konuşacak. Bizim bir baraj sorunumuz yok. Bizim bir saray rejimi sorunumuz var. Ondan da umut ediyorum ki 14 Mayıs'ta tüm cemaat e kurtulacağız arkadaşlar. E Niye ki varsınız? Yani soru ama. Şunu çok soruyorlar. Gidecekler mi sana? Evet. Gidecekler girecek, mi? Harbiden gidecekler mi? Bak İnşallah. gidecekler mi? Ya da şeyi de sor, nasıl dayanıyorsun falan. Bir taktik var, paylaşmak istiyorum hepinizle. Ne zaman böyle daralsam, bunalsam, canım sıkılsa, yılsam, beşsem bu ara gözümü kapatıyorum. 14 Mayıs akşamı Kadıköy'de yapacağımız büyük kutlu herhalde.